Türkiye'de partimize ve partimizin diğer muhalefet partilerinin belediyeleri üzerinden Türkiye'nin yerel demokrasi üzerine kurulan baskıları ve iktidar güdümlü yargı tacizlerini her biriniz yakından takip ediyorsunuz. Biz bu sürece, biz bu sürece edilgen bir direniş yerine meydan okuyan bir ayağa kalkma ve itirazla baş kaldırıyoruz.
Çok, çok memnun oldum. Hem acıyı çok severim hem böyle geleneksel tatlar e, benim şehrimde de e, çok kıymetli. E, deniz ziyaretinizde mesir macunu ikram etmiştim size. E, yüz yıllık bir ailenin e, yaptığı bir ürün olduğunu söylediğinizde şöyle bir arkadaşımın hoş bir hikayesi var. E, yüz yıldır Ayvalık'ta zeytinyağı üreten üç kuşaklık bir ailenin oğlu bir gıda fuarında kendi yaşlarında İtalyan bir ailenin üçüncü kuşak temsilcisiyle bir araya geliyor ve ona soruyor. E, kendi zeytinyağı üretiyor, o da balzamik sirke üretiyor. Soruyor, balzamik sirke üretmek zor mudur diye. İtalyan şöyle cevap vermiş. Hiç zor değil, sadece ilk elli yıl zor, sonrası çok kolay.